Tamam, bura doktor. He, oyun parkına götüreceğim diye yalan attım size. Nasıl? Size bir, bir, bir yerinize baktım. Size baktım bir şey, bir şey oldu mu diye. Tamam. Ee, doktor amca öyle. Bir şey yok, bir şey yok ya. Şuraya otur. Kolunu uzat. Tamam, uzatıyorum. Ee, uzatıyorum. Uzatmak üzere. Freeze ha, burada. Uzattım. Hop. Lan oğlum bana da bir şey oldu. İkimize de regrowth bozalım. Aa çocuğuma ne yaptın? Çocuğum, çocuğum, çocuğum gitti çocuğum. Çocuğum bek. <laughs> Ya bu neymiş ya? Tamam tamam yap. Uzatacağım kolumu. Bir doğru düzgün. Uzatamıyorum ki. Uzattım. Freeze'yim şöyle. Tabii yapayım yapayım. Ya niye yapıyorsun? Al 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 şunu al. Lan bu doktor psikopat. Lan ne yapıyorsun? Oğlum, oğluma ne yapıyorsun? Lan çenesine yaptım. Orasına yaptın lan. Lan, lan ne yapıyorsun lan? E, yapıyorum işte. Al bakayım. Neyse diğer çocuğa geçeyim. Ya geçeyim geçmişe de ya biraz. Lan git de burada. Burada adamın ölmüş. Serum takmışlar adama, geçmiş olsun. Hı.
İğne yapmıştı orada. Yani çocuk bir, biraz garip oldu. Neyse. Ben, ben çok ben çok akıllıyım akıllıyım şuraya oturayım. Ee, benim ayağım düşüyor olmuştu hatta ya. Tamam tamam gel yapayım hemen. Yine basayım. He, konu uzatmaya gerek yok. Şöyle yapacağım. Hop. Ah, ah, mitoz bölünme yaşadım. Mitoz bölünme yaşadım. Ne yaptın? Mitoz bölünme. Uuu, kolum, kolum koptu ama tekrar geldi kolum. Doktor amca hadi ben gidiyorum doktor amca. <laughs> Ya mitoz bölünme yaşadım. Mitoz bölünme. Neyse al para para mara vermeyeceğim. Sen nasıl bir doktorsun ya? Ya çocuğuma ne yaptın ya? Çenesini iğne yaptın. Boynuna iğne yaptın ya. Tabii de ya dizi yaparsınız. Neyse gideyim hadi çocuklar, çocuklar, çocuklar. Çocuklar, çocuklar. Işınlandım çocuklar, çocuklar. Işınlandım galiba. Doğru düzgün bir gidelim de. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ara çopikoro motoro sapata. Araba çatata robo koro natasam. Otaro bocho sapari kari pasha posam. Araba Poti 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 center poti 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 center. Ya tabi bir doğru düzgün eve gidelim. Hadi bakalım. Bak bizim de şeyimiz var. Makineli tüfek. Evet. Cım cım cıbı cım cım. Burasında ne var acaba hastanenin? Ben de bilmiyorum kardeşim. Cım cım cıbı cım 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 cım. Lan lan siz kimsiniz oğlum? Bize iğne yaptılar. Çenemize falan iğne yaptılar bizim. Lan çenemize iğne yapan sen misin yoksa? Hayır o üst katta. Ee, Nedir be iğne iğne. La ben iğneyi doktorum.
İyi dedi olamadım. Buradaki hasta da ölmüş zaten. Ya şey yok mu hasta bu hastanın neyse. Dim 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 dim. Alın bakayım şunu. Hayırdır? Lan siz kimsiniz oğlum? Yine rat gitsin. Kardeşim ben de gidiyorum. Hadi bakalım daldım. Lan sen de hastaya bir doğru düzgün bakamamışsın. Ben buranın müdürüyüm. Nasıl müdürüsün ya? Yani şu İmralotari'yi kendime basabilirim. E bas o zaman, gel bakayım, basabilirsen bas lan. Bas. Bastı yanlışlıkla size bastım. <laughs> Evet bir kolum gitti. Ben öldürmeyeceğim. Sıkacağım. Sıkacağım. Nasıl müdürsün? <clears throat> Hastayı sıktım. Siz böyle hastalara böyle yaparsanız biz de böyle yapacağız. Sen de müdürü yok ettin zaten. Al bakayım. Neyse üst katta da var. İlk, en son o doktora gününü gösterelim. Tum tum tş tıbı tum tum tş. Tum tum tş tıbı dım dım tş. Dım dım tş tıbı dım. Kardeşim kardeşim neredesin ya? Bir gel. Geliyorum geliyorum geliyorum. Şurada kaymışım da ben. İyi. Begi begi Rabbit. Geliyorum geliyorum kardeşim kardeşim. Kardeşim buradayım kardeşim, nasılsın kardeşim? Şimdi en son o doktora günü gösteririz, olur mu? Tamam olur. Olur. Lan o kimdi lan? Fıs fıs fıs. Alın bakayım şunu da, sen nesin lan böyle? Patladı patladı şimdi patladı. Al bakayım. Bölüm bitti dostum. Sen de söyle. Hadi de söyleyeyim yeri. Bölüm bitti.